Ben büyük bir sanatçıyım. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan biriyim. En çok bana soracaksınız. En çok bana! Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Estağfurullah.
Bu anları hatırladınız mı? Unutmak ne mümkün. iki bin on beş yılında yaşamını yitiren Erol Büyükburç, jüri olduğu programda kendisine yeterince söz verilmeyince programın sunucusu Behzat Uygur'a böyle çıkışmıştı. Gelin programa geri dönüp o anları hatırlayalım.
E hep burada el kaldırıyoruz, hiçbir bize baktığın yok. Sabahtan beri de hiçbir şey ettiğin yok yani. Bizim söyleyeceğimiz çok önemli bir şey var. Herkes konuşuyor maşallah. Burada adalet yok. Yani buna rol çalmak derler. Niye böyle yaptırıyorsunuz?
Erol abi.
Ben burada adam gibi oturuyorum, burada e, şey yapmak istiyorum. Yorumumu yapmak istiyorum. Ona müsaade edin lütfen.
Sayın Erol Sayın Erol Büyükburç.
Ben onlara çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tabii tabii.
Bütün Türkiye'de söyleyeceğim.
Tabii ki efendim.
Onlar yanlış şarkı seçtiler. Şu bakımdan bazı şarkıcılar vardır, onların şarkılarını söylerken çok dikkat etmek lazım. Eğer Elvis şarkısı seçilmişse, eğer Beatles şarkısı seçilmişse, eğer Tarkan şarkısı seçilmişse orada ses, es ve dans vardır. Ya da başka öğeler vardır. Onlara riayet etsinler. Seçerken de böyle seçsinler. Onun için göz dolduramadılar ve iş, işe yaramadılar. Bundan sonra biraz bana bakacaksın. Lütfen.
Sayın Erol Büyükburç, bana bağırdınız, sinirlendiniz.
Ama olmuyor.
Ben, hayır ben bir şey söyleyeceğim. Ben, ben, ben bana bir büyük bağırıyorsun, sadece şunu söylerim.
Olmuyor.
Müjdat abinin sözüdür, Müjdat Gezen'in.
Evet.
Ser sesi, ser sesi, uzaktan gelir keser sesi.
Evet.
Sizin gibi ustalar meclisinde benim gibi çıraklar keser sesi diyeceğim.
Şimdi tabii sana sana sana, sana tabii.
Ve bunu fazla uzatmayacağım.
Bravo, bravo.
Size saygımdan dolayı.
Hayır, hayır. Hayır, burada bir saksı gibi duruyorum. Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Estağfurullah. Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız. Ben burada Erol Büyükburç'um. Bana arada bir soracaksınız. Hep herkes konuşuyor. Ben saat altı saatten beri, kaç saatten beri oturuyoruz burada. Hiç bana iki defa laf gel gelmedi. Niye böyle yapıyorsunuz? Haksızlık yapıyorsunuz. Bu da reyting yapar işte. Al sana.
Erol. Ben söylemek.
Evet.
Elin kanlandı.
Evet. Bu da reyting. İşte bu da reyting. Bu da reyting. Ben reytingi çok iyi bilirim. Oho, nelerini bilirim. Ben sahneyi nasıl ayırır çevirir, nasıl e, e, halkı neler yaparım. Ben bilirim o işi. Ama beni göz ardı etmeyin. Lütfen ben burada otururken benim ağırlığıma uygun hareket edin. Ben büyük bir sanatçıyım. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan biriyim. Ben Türkiye'de Türk popunun ilk kuran adamım. En çok bana soracaksınız. En çok bana! Bu kadar. Çoluk çocuğu dinliyorsunuz, beni dinlemiyorsunuz. Reyting için bunu yapıyorsunuz. Olmuyor.
Çok teşekkür ederim Sayın Erol Büyükburç.
Evet, özür dilerim. Ben sana matuf değil. Ama yani bu, yani böyle olmalı.
Aradan yıllar geçse de bu konu hala ara ara hatırlanır. Peki ama Erol Büyükburç bu çıkışında haklı mıydı? Yorumlarınızı bekliyoruz.